Varıncaya kadar. Yağım var, balım var, şekerim var, unum var, var da var, var da var. O da olmazsa şöyle yapalım. Tamı tamına elli kuruştan satışa sunulmuştur. Var mı efendim almak isteyenlerden? Vardır efendim almak isteyenlerden. Yürürken birden ayağınız kayıyor. Tam düşeceksiniz. Ayağınız yerden kesiliyor, böyle kaldırıyorsunuz ayağınızı. Cart! Yardımcı oluyorsun değil mi? Oluyorsun değil mi? Çengelli iğnenin faydalarını biliyorsun ama. Marifetlerini saymak da bitmez öyle değil mi? Olmayı yoğurt üstüne atıldım, aklım kaçtı kurtuldum. Annem bana evladım bu hiç ne ki dedim. O da bana sen benimle dalga mı geçiyorsun? Seni kerata. Bak hiç hiç diyerek bir köye vardım. Köye vardığımda bir de baktım ki insanlar ettik. Hoca bize pek pek pek. Ey cemaat! Söyleyin bakalım. Size ne söyleyeceğimi biliyor musunuz? Ee, Trakya'da toplam e, sekiz il ve ilçede görev alacağız. üç il, beş ilçede e, oyunumuz devam edecek. E, Kamyon tiyatrosunun en güzel özelliği e, tiyatroyu tamamen çocukların e, daha eğlenceli, daha neşeli hale gelmesi için sokakta izlemeleri. Tabii sıcak havalarda salonlar biraz e, bunaltıcı oldu, boğucu olduğu için biz de bu yüzden açık havada oynuyoruz.
Boğucu oluyor.
Talep şimdiye kadar talepler çok güzeldi. E, bundan sonra da kamyon tiyatromuz Türkiye'nin dört bir tarafına gezerek e, hizmetimizi devam ettireceğiz.
Seyircilerin teveccühü nasıl bu konuda? Kalabalıkları oluyor mu?
Ya müthiş kalabalıklar oluyor. Açık hava olduğu için e, ortalama biz beş yüz sandalyeyle e, seyirci yerini dolduruyoruz ama tabii ayakta izleyenler, açık hava olduğu için e, çeşitli banklardan oturup izleyenler, çevreden izleyenler neredeyse iki bin üç bin kişiye bazen e, hitap ediyoruz. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor.